Geldik mi mekana kardeşim?
Evet, Ciğerci Remzi'deyiz.
Ciğerci Remzi.
Şimdi ciğerimizi
Siz buyurun ya, bu iyi yani ben gayet.
Oh. Vay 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 vay. Oo. İşte böyle bir ortama geldik. <laughs> Gel.
Gel gel gel, kolumdan tut, gel gel.
Kolundan tut gel.
Gel. Heh, al.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin ustalar.
Maşallah abi ne olmuş sana öyle ya?
Ya sorma ya, yandım ya, kaldım.
<laughs>
Yolda neler neler oldu.
Geç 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 geç, servisler geçiyor.
Sen de abi tatil bölgesinde yanarsın.
Bak burada kebaplar oluyor, ciğerler oluyor.
şöyle geç abi, olmazsa yan taraftan böyle.
Aynen. Böyle bir çekebiliriz değil mi?
Abi geç geç geç.
Çekebiliriz değil mi şöyle? Vallahi çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Oo. Gördüğünüz üzere.
Hani çekmeyin.
Çekiyor ya. Aa, ayıp ediyorum.
Ne bileyim abi. Ben burada kedimi göreyim ha.
Hatta bizi de çekiyor.
Abi çek abi.
<laughs> Böyle. Sen neye bakıyorsun? Hadi masaya yürü. Kolay gelsin. Ayak altında dolaşmayalım hadi. <laughs> Ustam kolay gelsin.
Oğlum. Ciğerci kedisi gibi.
Ciğerci kedisi gibi hadi yürü. Hadi. Diyarbakır masası, ciğer masası. Amca artı 18'e bağlıyor. Hadi afiyet olsun cümleten. Hasan Paşa Hanı'na geldik. Burayı gezeceğiz.
Tarihi dokusuyla kamerayı da gösterebilirsin abi.
Evet. İşte burada çay kahve içecek yerler var. Kahvaltı edilecek yerler var. Böyle otantik bir ortam olmuş. Takı tuku. Güzel değil mi amca? Şöyle bir gir koluma.
Evet, çok fena. Dur şöyle gel.
Nerede döneceğiz?
Gel.
Ha, nerede döneceğiz?
Kaldır.
Aldırdım.
Dön.
Oo, öyle. Allah, ekran gitti ama olsun. Herhalde dönüyordur. Döndük, tamam. Hanın odalarına bakacağız şimdi. Oo, yalnız içerisi var ya buz. Abi olaya bak. Çok iyiymiş yani. Ama klima da çalışıyormuş. <laughs> Bakar mısın?
Kubbeli.
Aynen. Kubbeli. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz. Yukarıdan bakalım. Müthiş.
Hop. Hanın içinde böyle üst katta da kafeler var. Oturuluyor, çay kahve içiliyor işte buralarda. Bu şekilde. Sağ olun, teşekkür ederiz. Efendim? Yok, geziyoruz ya. Sağ olun. Sağ olun. Büyük Selçuklu Devleti'nden kalma tek eser Kurşunlu Camii. Mehmet kardeşimiz Kurşun Camii'ne getirdi.
Biz de şimdi bu keleklerden bizim tanıdığımız çok var. Ama bu kadar lezzetli değil.
Bunlar lezzetli kelekler.
He.
Yenilebilir kelekler.
O etrafımızda olup lezzetsiz olan keleklerden değil bu. Bunlar lezzetli kelek. Adam bir kilo kelek yaptı.
Adam bir kilo kelek aldı ya.
2 2 3 3.
Ne yapacağız şimdi?
Aynen.
Tabii tabii.
Çekeceğiz mi?
Kekelim bakalım.
Tokum küçükten başlayayım.
Bittikçe söyleyin.
Ulan bir giremedin şuraya ha. Vallahi billahi ya. Geldik On Gözlü Köprü'ye. Bak şöyle bir çaydanlık kaçak çay.
Bu gözlü köprüde bak rengine bakar mısın?
Tavşan sana.
Tavşan kanı. Şöyle ışığa tut bakalım. Oo. Köprü manzaralı.
Tarihi doku.
Yalnız bu ne kuşu böyle car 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 ötüyor ya.
Bunlar şey olabilir. Serçe. Ufak serçe.
Serçe ya.
Serin ya.
Nasıl çay?
Şimdi bir fotoğraf isteyelim mi?
İsteyelim ya.
Güzel olur.
Hemen bakalım.
Ama biz başkasından isteyelim. Dördüncü biz olalım.
Abi kaçak çay ya. Vallahi kaçak çay ya.